Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Biraz gerildim, kusura bakmayın. Malzemeler ıslanıyor. Taşıdığım malzemeler yağmurda, asit yağmurunda. Oldukça sıkıntılı bir durumdayız. Bir an önce varmaya çalışıyoruz. Yağmur bitmedi. Fena bir yağmura denk geldik. Bildiğiniz üzere yağmurlarda asitli yağmur burada. Bir denk geldi mi kurtaramıyorsunuz. Şimdi şuradan yolun üzerine çıkmamız lazım. Az kaldı ama hadi. Birçoğunu boşaltacağız şeyin. Gitmeyi başarırsak. Uuu, bayağı su içtik ya. 700 mili, yani 2 bardak su içtik ya. Zaten 3 bardak suyumuz var. 2 bardak içtik. 1 litre varsayıyorum ben. 700'ünü içtiğine göre yağmur azaldı gibi. Bazı malzemeler tamamen bitti ama yağmur da azaldı. Şu an en çok canımı sıkan şey yağmura yakalanmış olmak. Yağmur bitti gibi değil mi? Bana mı geliyor yoksa bitti mi? Yağmur sesi duymuyorum. Neyse. En azından bayağı bir malzeme topladık. Umarım iş görür. Şurada iki tane daha var. Seramik var. Orayı da topladık mı tamamdır. Birileri buraya isimlerini bırakmışlar bak. Robin diyor. Meune diyor. Bir şeyler. İsim var bayağı burada. Tesis az kaldı. Tesise gideceğiz. Tesise bayağı bir malzeme bırakacağız. Ondan sonra yola devam. Abi alsana şu malzemeyi. Güzel. Şunu da al. Güzel. Şuradan ana yol üzerinden. Orada şarjımız doluyor mu acaba? Neyse bakarız. Burada bayağı bir malzeme topladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sessizlik oluştu. Oo, kafam rahatladı. Hadi yapabiliriz. Az kaldı be.
Malzemelerimizin bir kısmı zarar görmüş olsa da
Beginning scan. Scanning Bridges ID.
tesislere gelmeyi başardık.
Verifying ID.
Bir yandan bakalım.
Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
Aa, motor var burada. Motor da patates olmuş ama var.
Cargo verified. Thank you.
Şimdi teslimat kargo. Bir dakika, ne oluyor be? Teslimat yap. Kargo, kayıp kargo teslimi. Hepsini geri ver. Onayla. Doldur abi. Harika, harika, harika. Yükle, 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 yükle.
Delivering cargo.
Ha, çok güzel. Şimdi görevimiz pampa.
Thank you for coming.
Ne demek?
You really are incredible. I don't know how you do it.
Abicim görevimiz. Aa, ikinci seviye çıkardılar uçan kuryeyi. Limitlerimiz de arttı. Çok güzel. Harika. Diğer oyuncularla bağ kurup bir şeyler alışveriş yapabiliyormuşuz. Gerek yok. Ve oldukça single oynamak istiyorum.
Well, good luck to you, and take care of yourself.
Ha, diyeceksin ki onların yaptığı şeyleri kullanıyorsun ama. Ne yapayım? Yolun üzerindeyken kullanıyorum <laughs> yani. Oyun sana onu mecbur bırakıyor.
Good work. New order of
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Geri dönüşüme bir sürü malzeme koyacağız. Şimdi. Bu konteyner hasaymış. Şunu at. Evet. Kristal. Olabildiğince verebileceğimiz kadar verelim. Güzel. Güç iskeletim dursun. Güç iskeletim eskimiş mi ya? Biraz hasar görmüş. Ayakkabıyı yapalım. Geri dönüştürelim. Özel alaşım geri dönüştür. Metaller geri dönüştür. Metal geri dönüştür. Seramik geri dönüştür. Bu ikinci seviye PK'ya mi? Seviye 2. Oo, çok güzel. Geri dönüştür. Geri dönüştür. Geri dönüştür. Geri dönüştür. Geri dönüştür. Tırmanma kızı geri dönüştür. İki tane PK'ya varmış. Birini geri dönüştürdüm. Özel alaşımlar var bir tane. Onu da dönüştüreyim. Seramik dönüştür. Dönüştür. Dönüştür ve dönüştür. Galiba bitti. Bir bakalım ne olacak. Bayağı bir malzeme dönüştürdük. Thank you. Bir şey değil canım. Şimdi 600 fullledik. 1100'e çıkardık reçinemizi. Metalimizi 2000 seviyesine çıkarttık. 3200'e kadar çıkarabiliyoruz. Seramiği o kadar bayağı bir yükselttik. Özel alaşımları da bayağı bir yükselttik. Çok güzel.
Şimdi ekipman üret var. Uçan kule ikinci seviye üretebiliyormuşuz. Bundan 2 tane üretiyorum. Onayla. Tamam. Senin gibi geleni. Nay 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 nay. Şimdi 2 tane ürettik mi kardeş?
Thank you for your contribution.
Şöyle dönüyorum. Şunu sırtıma at. Şunu da sırtıma at. Bunları sırtıma at. Şimdi bunları geri dönüştürüyoruz. Gel bakalım. Şimdi bir geri dönüşüm yapacağız. Geri dönüşüm. Şimdi bir dakika. Uçan kuryeler birinci seviye. 2 tane yapamıyormuşuz zaten. Bunu geri dönüştürüyorum. Bunu da geri dönüştürüyorum. Bunu da geri dönüştürüyorum. Bir dakika. Tamam. 3 tane kuryem vardı. Üçünü de geri dönüştürdüm. Çünkü ikinci seviye kuryem var. Bu. Budur bakalım. Tamam. Şimdi biz iki tane uçan kuryemiz var. İkinci seviye değil mi? Güzel. Bir tane PK'miz var ikinci seviye. Bir tane daha PK'miz var. Bunu da dönüştürelim. Ne yapacağım? Seviye bir PK'yı. Yüklü bot. Konteyner hasar görmüş. Bunu giy. Hayır, geri dönüştürmüyorum. Bunu giyeceğim. Hayır. Bunu giyeceğim şimdi. Bir dakika. Bu yedek bot. Ayağımdaki bot. Yok, ayağımda bot yok. Tamam. Onaylıyorum. 10 numara oldu. Ne elde ettik? Birazcık arttırdık metal ve reçinemizi. Şimdi özel dolap diyorum. Şimdi yükçü botumu giyiyorum. Güzel. Artık bu botu giyeceğim. Şimdi yedek botumuz da var. Şöyle ikinci seviye. Bu hiç zarar görmedi. Botumuz 0 oldu. Uçan kuryelerimiz var 2 tane. Her şey güzel. Onaylıyorum ve çıkıyorum. Başka bir şey yok. Ha, sipariş al varmış. Dur bakayım.
Thank you for your contribution.
Sipariş al kısmında standart siparişler var. Ha, robot sipariş varmış. Robot sipariş olsun. Nereye götürelim? Yollayalım bir tane. Onayla. Sipariş kabul et.
Deploying autonomous delivery bot.
Bir tane robot yolladım. Hop, üzerimize su döktük. Harika. Ah ya. Üzerimize su döktük. Evet. Şimdi bir tane daha robot yollayabiliyor muyuz? Sadece bir robot mu yollayabiliyoruz? Standart sipariş. Ne varmış standart sipariş? Bir bu zaman makinesi. Bir de bu. Biz zaten bu yolun üzerindeyiz. Bunu alabiliriz.
Şunu aldık. Bir dakika. O zaten gidiyor. Şunu aldık. Araba modelleri. Zirai bilmem neyi almadık. Niye? Çünkü oraya gitmeyeceğiz. Yapmamızı istediğimiz bir şey var mı diye soruyor bize oyun. Okey. Onayladım. Bunu sırtımda taşıyacağım. Onayla. Evet, yola çıkmaya hazırım. Çok güzel. Motorum var dışarıda. Motora bineceğim.
Order assigned.
Motorun da canı çıkmış durumda ama olsun. Şimdi map. Dur. Hop, yanlış. G. Hayır değil. Tab.
Sam, you can now submit upgrade requests for structure.
Ne?
If there's one you use a lot, you should definitely consider it.
Tamam. Şimdi bu yolun üzerinde zaten bir tane sağda bir şarj istasyonu var. Sağdaki şarj istasyonunu takip ede ede gideceğim. Sağ tarafında. Nerede o şarj istasyonu?
Weapons restrictions lifted.
Neredesin şarj istasyonu? Nerede oğlum şarj istasyonu? Hop. Abi. Şarj istasyonu nerede lan? Sağımızda kaldı. Yanlış yere girdik. Heh, şurada.
Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. Weapons restrictions lifted.
Lan dur dur, geri gel, geri gel. Ops, geri gel. Bak geri gel. Bunun şeyi yok. Heh, durdu. Şimdi tekrar map'e bakıyoruz. Ve gitmek istediğimiz yer şurası. Bir tane işaret koyalım. A. Hop, G, G, G. A nerede? Orası. Tamam, dümdüz gideceğiz. Harika. Güzel gidiyoruz. Şunun ne olduğunu çok merak ettiğim için şu tarafa gidebilirim. Bakayım neymiş o. Sen nesin ya? Sırf meraktan gidiyorum ne olduğunu öğrenmek için. Lan. Ne bu? Hop. He, yağmurda buraya geliyorsun.
Bir dakika. Hayır olmadı. Bir dakika ya. Şurada bir şey var. Postam varmış. Neymiş postam? Zaman yıkım portalımı istiyorum. Okey. Robotlar geldi. Sence de böylesi iyi mi? Bize robot var muhteşem. Kargo takibi arazisi her şeyi göz önünde bulundurarak her defasında en kısa rotayı saptıyor. Kahve ve denk gelecek olsa da kararma için endişe etmeye gerek yok. Güzel. Kurtarma sembol bulunuyor falan. Deneme sipariş kargom bul beni. Ama çok mesaj varmış. Kahraman kötü neresi her şeyi üretebiliyorsun. Ev üniteleri. Tamam. Ama çok fazla mesaj var. Yeni veri, ipuçları. Ama neyse. Bunlar önemli şeyler değil. Şimdi biz buradan nereye gideceğiz? Gideceğiz buraya. A neredeydi? Şu A'yı kaldıralım. B'ye gidiyoruz. Şöyle G diyorum. B nerede be? Çok güzel. Hop. Ya oğlum. Güzel. Buradan devam. Aha şey var orada. Köprü var. Köprüye gideceğiz. Hadi. Çok güzel. Hadi oğlum geçersin. Geçersin lan sen. Kralsın lan. Aferin. <laughs> Vura vura gidiyoruz. Na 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 vura vura da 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 da. Şimdi G diyoruz. Bir dakika. Hop. Karşıya geçtikten sonra karşıya geçeceğiz. Şurada şarj var. Şurada köprü var. Şarjla köprü yapıp şuraya gideceğiz. Güzel. Köprüden geçeceğiz yani. Sağdaki köprüden geçeceğiz. Güzel. Sprey lazım bir tane. Keşke bir tane sprey alsaydım be. Şu an onu fark ediyorum. Bir tane sprey şart abi. Şarj et, şarj et, şarj et, şarj et, şarj et. Çok güzel. Akü full. Full depo Tansu. Öyle mi? Çok iyi. Geçtik burayı da. Hop. Şimdi bir daha G. Şuradaki işareti bırakabiliriz. B vardı bir tane şurada. Onu kaldırdık. Şimdi soldan, soldan, soldan gideceğiz. Sol taraftan. Ama her küçük taşa çarptığımız için gidemiyoruz. Ya! Soldan gitmemiz lazım. Hay Allah belanı versin senin gibi yolun.
Şimdi doğru yoldayız değil mi? Bir bakalım. Hemen hemen. Biraz daha sola gitmemiz lazım. He, çamurdan gideceğiz. Tamam, sorun değil. Harika. İşte bu ya. İşte ne oldu be? Bebecik ne oldu? Buradan sağ yapıp devam ediyoruz. Varış rotamız neresi? Bir dakika. Burası doğru. Çok güzel. Motorun canını okuduk. Hadi az kaldı motorum. Az kaldı motorum. Hadi biraz daha. Hadi yapabilirsin.
Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID.
He, bu kadar.
Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
Motorun canını okuduk.
Cargo verified.
Dur bakalım.
Thank
Şu motoru şuraya park edelim bir.
you. Decontaminating suit. All clear.
Keep on keeping on.
Welcome, Sam Porter Bridges.
Teslimat yap. Talep edilen kargoyu teslim ediyoruz. Onaylıyoruz. Yes. Sonraki.
So you made it.
Her seferinde şaşırmayın oğlum. 50 kere yaptık işte ya. Her kargo getirdiğimiz... Aa, başardın demek.
Looks good as new. My hat's off to you.
Yeni gibi ya. Hadi kardeş, hadi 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 işimiz var. Hadi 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 canım, hadi hadi. Sonraki.
Well, take care of yourself.
Sen de iyi bak kardeş. Çok uyandık burada ya.
Good work. New order available.
Şöyle bir şey yapıyoruz şimdi.
Please.
Teslimat edilen kargoyu. Kargo teslimi. Tamam. Bunu geç. Siparişler var. Sam için siparişler var. Geri dönüşüm. Şimdi bunlar güzel. Yanımızda PK'ya güzel. Bir tane tüfek tamam. Tamam. Bundan birazcık bunu yaptık. Ops, ne oldu ya? Onayla. Atla. Tamam. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Bir şey değil. 300 ekledik. Aa, burada düşük. Ha, her yerde farklı mı? Okey. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Ekipman üret. Sprey lazım bana.
Konteyner tamir spreyi. Bir tane istiyorum. Onayla. Evet. Rıp. Takım. Kıyafetimi iliştir ya. Sol omzumu iliştir. Onayla. Ondan önce ya da dur ya.
Thank you for your contribution.
Kişisel odamıza dinlenelim mi? Dinlenmeden önce videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.